Gıcıklar hazır mısınız? Türkiye'nin gıcıkları sekizinci haftanın gıcıklarını seçeceğiz ama önce yedinci haftanın gıcıklarına bakacağız. Türkiye'nin top beş en gıcıkları kim? Gıcık olduğunuz kim? Ünlüler, politikacılar, sporcular kim? Şimdi onları değerlendireceğiz. yedinci haftanın gıcıkları kimdi, neydi? Hemen ona bir göz atalım. yedinci haftanın gıcıklar top beş listesinde bazı sanatçılar vardı. Mesela OrhanGencebay adaylarımızdan biriydi. OrhanGencebay sizin için en gıcık olabilir mi? Ya da Hülya Avşar. Ne diyorsunuz? Hülya Avşar'a içinizde aranızda gıcık olmayan var mıydı? İbrahim Tatlıses mesela. Ne dersiniz İbrahim Tatlıses'e? Bunun anketini yaptım ben. Daha doğrusu düzenledim. Siyah Şapkalı Adam sayfasının topluluk sayfasında, daha doğrusu Siyah Şapkalı Adam kanalımın topluluk sayfasında anket düzenledim ve bu ankete oy verdim. Verdiniz, ben vermedim, siz verdiniz. Bülent Ersoy adaylardan diğeriydi ve Beren Saat. Dedim ki bunlara oy verin. Bunlar Türkiye'nin geçen hafta en gıcık adaylarıydı. Peki birinci kim oldu? Ve inanın bana rekor. Tam altı gün önce açtığım bu ankete şimdiye kadar düzenlediğim anketler arasında en fazla oy, oy, oy kullanılan anket oldu. Tam tam hemen söylüyorum şu anda yüz doksan sekiz oy çıktı. Orhan Baba şampiyon oldu. Gıcıklar listesinde düşünebiliyor musunuz? Kula kulluk edene yazıklar olsun diye çıkış yapan, herkesin gönlünde taht kuran Orhan Baba'ya çok ciddi bir kitle artık gıcık oluyor. Neden? Çünkü ne demişti geçen hafta? Listeye girmesinin sebebi de buydu. Demişti ki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı neden eleştiriyorlar? Eleştirilmez gibi benzeri bir açıklama, bir konuşma yapmıştı Orhan Baba. Biz de listeye aldık ve Orhan Baba tam yüzde elli altı oyla, yani yüz doksan sekiz oyun yüzde elli altısını alarak geçen haftanın Türkiye'nin en gıcığı oldu. Gıcık oluyor artık insanlar sana baba, baba demeye de utanıyorlar artık, baba maba değilsin sen diye söylüyor paylaşımlarda ve yorumlar da var. Yorumları da okuyacağım birazdan. İkinci sırada İbrahim Tatlıses, yüzde yirmi dört oyla ikinci oldu İbrahim Tatlıses. Neden gıcık oluyor insanlar? Çünkü artık onca hastalığına, başından geçen belalara rağmen hala çıkıp program yapıyor. Ya kardeşim ne demiştim geçen hafta? Git torun torba sev, bırak artık bu işleri gençlere bırakın demiştim ama İbrahim Tatlıses doymuyor, doymuyor, doymuyor. Ve üçüncü sırada Hülya Avşar yüzde on bir oyla üçüncü gıcık oldu Hülya Hanım. Ne dediğini geçen haftaki videomu izlerseniz oradan e, açıklamıştım. Tekrar söylemeye gerek yok. Ve Dördüncü sırada Bülent Hanım. Bülent Ersoy. Bülent Ersoy'un özellikle bir daha anımsatmak istiyorum. Biliyorsunuz kendisi mevcut siyasi, siyasi iktidarın muteber sanatçılarından biri ama kendi hemcinsleri sokakta, meydanlarda eylem ya da protesto yaptığında joplanıyor, gazlanıyor. Bülent Hanım çıkıp tek kelime etmiyor ve aynı zamanda kürk alıyor biliyorsunuz, çok şatafata meraklı kendisi. Giydiği kürklerle ilgili kendisine yapılan eleştirilere de saçma sapan açıklamalar, saçma sapan savunmalar yapıyordu. Bence aslında gıcıklar listesi e, oy almasının nedeni bu. Her ne kadar yüzde yedi oyla üçüncü olsa da, dördüncü olsa da Bülent Hanım yine de gıcık olmaya, insanların canını sıkmaya, gıcıklık etmeye devam ediyor. Beren Saat'i öylesine almıştım. Beren Saat'e de yüzde o, yüzde üç oy çıktı ve hemen yorumlara bakacağım. Yorumlarda kim ne demiş? Bu arada e, dokuz yorum yapıldı bu e, anketin altına. yirmi yedi de beğeni aldı. Fenerli Fenerli arkadaşımız demiş ki yorumunda, abi Hülya Koçyiğit'i unuttun, en gıcık yalaka o demiş. Yani yalaka olup olmadığı tartışılır ama gıcık olduğu muhakkak. Evet, onu da listeye ekleyebilirdim ama açıkçası itiraf etmem gerekirse unutmuştum. Ee, onun altına bir de yorum yapmış biri. E, yorumu okumayayım çünkü çok hoş bir yorum değil. E, yorumu yapanın ismini söyleyeyim ama kim demiş? Kadir Korkmaz demiş. İsteyen YouTube kanalımın topluluk sayfasındaki anketin altındaki yorumları okuyabilir. Ve Taner Sargın demiş ki bunların hepsi birbirinden merdane, Beren Saat'i bilmem ama ben diğerleri arasında seçim yapamıyorum demiş Taner Sargın arkadaşım. Ve Arno Mateci, bizim gönüllü savunucumuz Arno Mateci de demiş ki Orhan Baba değil artık, Orhan Baba değil artık, o Orhan duble yandaş, double yandaş. Kula kulluk edene yazıklar olsun, Bülent Ersoy'a da yuh olsun. En gıcık ikisi de eşit demiş. İkisini de eşit görmüş Arno Mateci kardeşimiz. Ve Selçuk Gedik de demiş ki oraya Demet Akalın'ı ve Serdar Ortaç'ı da eklemeyi unutmuşsun demiş. Evet, onlar da eklenebilirdi ama gündemde değildi. Gündemde olanları genelde listeye alıyorum. Ve Alpay Özalan'ı önermiş. Alpay e, kim? Ata, Ata John demiş ki Alpay Özalan'ı ve Ata John'un bu isteğini kırmadık. Yeni listede Alpay Beyefendi'yi, eski milli futbolcuyu da birinci sıradan aldığımı şimdiden müjdeleyeyim. Ve Arno Mateci burada da yorum yapmış. Suat abi açıklamıştı. beş seçenekten fazlası eklenemiyormuş. Seç birini, sence en gıcık hangisi diye bir de öneride bulunmuş. Devam edelim, diğer yoruma bakalım. Kadir Korkmaz, A K P saltanatı sözde sanatçı müsveddeleri bir ve üçüncü numaralı bu yarışı kimseye kaptırmaz diye bir öneride bulmuş, bulunmuş. Evet arkadaşlar, yedinci haftanın Gıcıklar Top beş listesinde şampiyon Orhan Baba oldu ve Orhan Baba'yı artık baba desek mi ne desek bilemiyorum.
Tebrik edemiyoruz çünkü gerçekten kendisi büyük bir hayal kırıklığı. Kula kulluk edene yazıklar olsun, batsın bu dünya diyen adam bugün eğer güce tapıyorsa ve onlara itaat ediyorsa e, ben de buradan kendisine eski bir seveni, eski bir dinleyeni olarak yazıklar olsun, kula kulluk edene yazıklar olsun demeden kendimi alamıyorum. Ve geldik sekizinci haftanın Gıcıklar Top beş listesine. Sizce bu haftanın en gıcıkları kim? Az önce bir arkadaşımız Atacan önermişti. Alpay Özalan, biliyorsunuz mecliste gitti. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu yakasından tutup dışarı atmaya kalktı. Ya Alpay kardeşim, sana ne? Sana ne? Gergerlioğlu artık milletvekili olmayabilir ama bakın milletvekili Alpay Bey, siz de benim millet, yani ben milletim, halkım benim vekilimsiniz. O millet bizim, asil olan, asıl olan biziz. Eğer Gergerlioğlu artık vekil değilse ama hala halk, millet, oranın esas sahibi biziz. Siz bizim vekilimizsin, vekilimizsiniz. O yüzden kimseyi yakasından tutup atamazsınız ama gördük maalesef polis eşliğinde Gergerlioğlu dışarı atıldı. Kime attı? Vatandaşa attı. Vatandaş yani millet. Yani asil olan bizleriz. Buradan bütün milletvekillerine seslenmek, seslenmek istiyorum. Biz sizi seçtik, oraya gönderdik. Alpay Bey, Alpay Özalan, sizin futbolculuk döneminizi biliyorum. Ben eski bir spor gazetecisi, spor muhabiri olarak sizi hem milli takımda canlı da izledim. Yaptıklarınız, emekleriniz takdire şayan ama milletvekilliğiniz skandal. Unutmayın, siz bizim vekilimizsiniz. Asil olan biziz. Vatandaş, sokaktaki insan, millet. O yüzden yaptığınız çok büyük bir gıcıklık içeriyor ve sizi ilk sıradan listeye, Gıcıklar Top beş listesinin sekizinci haftanın listesine ilk sıradan alıyoruz. İkinci sırada kim var? Naci Ağbal, Merkez Bankası'nın refüze başkanı görevden alındı. Bir gece ansızın görevden aldı ve ne oldu? Dolar yükseldi, yükseldi. Ben şunu merak ediyorum. Buradan bu eleştirimi de yapmak istiyorum. Doların ve dövizin, euronun bu kadar artmasını acaba Sayın Cumhurbaşkanı kestiremedi mi? Neden Naci Ağbal'ı görevden aldı? Sadece o değil, H D P'nin kapatılma davası ve aynı zamanda Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi, bunların sonucunun doları ve dövizi yükselteceğini düşünemiyor mu? Kestiremiyor mu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ya da ona kimse bir şeyler söylemiyor mu? O yüzden Naci Ağbal'ı Gıcıklar Top beş listesinin sekizinci haftasında ikinci sıradan listeye alıyorum ve neden biliyor musunuz? Çıktı dedi ki teşekkür ediyorum dedi beni görevden aldığı için. Acaba ironi mi yaptı yoksa o görevden artık kurtulduğu için, rahatladığı için mi Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti? Dünyada görülmüş şey değil. Görevden alınan birinin kalkıp teşekkür etmesi kendisini görevden alana.
Söyleyecek çok bir şey yok. İkinci sıradan Naci Ağbal'ı listeye alıyoruz. Sizce gıcıklar arasında şampiyon olabilir mi yoksa Alpay Özalan mı? Benim favorim hala Alpay Özalan ve Abdurrahman Dilipak. Abdurrahman Dilipak bir gazeteci ama muhafazakar ama yobaz ama gerici mi gerici. Ve İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yaptığı yazılar, yazdığı yazılar, yaptığı paylaşımlar gerçekten hayret verici. Bir insan nasıl bu kadar kadın düşmanı olabilir? Nasıl unutur onu doğuran bir ana, hayatını birleştirdiği bir kadın, kızı, karısı, halası, dayısı, yengesi, dayısı olmuyor arada karıştı. Bunların tümünü göz ardı edip nasıl İstanbul Sözleşmesi'ne karşı gelebiliyor insan? Aklımı almıyor. Ve Mehmet Boynu Kalın, Ayasofya başimamının, baş imamı nasıl oluyorsa baş imamı artık imam, bir demek ki birden fazla imam var, baş imamı. Neymiş? Mehmet Boynu Kalın beyefendi çıktı İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ve kadınlarla ilgili saçma sapan açıklamalar, paylaşımlar yaptı. Sanki kendisi Şeyhülislam. Kendisi artık fetva veren bir makamda görüyor herhalde kendini ya da ona öyle bir paye mi verildi? Gizli gizli alttan alttan çıkıp böyle açıklamalar yaparak üçüncü sıradan listemize, dördüncü sıradan özür diliyorum dördüncü sıradan listemize giriyor ve beşinci sıradaki isim yine İstanbul Sözleşmesi ile ilgili, sadece İstanbul Sözleşmesi ile ilgili değil, daha önceden yaptığı açıklamalar, yaptığı paylaşımlar, davranışlarıyla büyük bir kesim tarafından gıcık olarak kabul edilen Cübbeli Ahmet çıktı. İstanbul Sözleşmesi'ni geri alan Sayın Cumhur, daha doğrusu Türkiye'yi çıkaran Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Erdoğan'a teşekkür etti bunun için. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Gıcıklar listesinin beşinci sırasında Cübbeli Ahmet. Aslında bu listeye Fatih Erbakan'ı da eklememiz gerekiyordu. Çünkü o da çıktı, açıklama yaptı, teşekkür etti Sayın Erdoğan'a İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık diye. Arkadaşlar kaçınız biliyor İstanbul Sözleşmesi'nin ne olduğunu, maddelerini? Peki biliyor musunuz İstanbul Sözleşmesi'nin maddelerini bizim, bizim insanlarımız, bizim kadınlarımızın yazdığını, AK Parti'nin kontrolünde hazırlandığını bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Peki o zaman sormak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neden İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece ansızın çıktı gitti? Sonuç, döviz yükseldi, dolar yükseldi. Dış güçler mi dersiniz? Yoksa bizi yönetmeyi beceremeyen beceriksiz politikacılar, beceriksiz siyasetçilerin ülkeyi getirdiği son radde midir bu? Gıcıklar listesinde bu hafta sekizinci haftanın adayları bunlardı. Sizce en gıcık kim? Alpay Özalan, Naci Ağbal, Abdurrahman Dilipak, Mehmet Boynu Kalın, Cübbeli Ahmet mi dersiniz? Ne dersiniz? Benim favorim Hepsi favorim ya. Birini ayıramıyorum inanın. Hepsi birbirinden gıcık ama sizin gıcığınız hangisi? Eğer oy kullanmak istiyorsanız Siyah Şapkalı Adam kanalımın topluluk sayfasında anket düzenleyeceğim ve o ankete oy vererek ve önümüzdeki haftanın önerilerini sunmak için yorum yapabilir, oyunuzu kullanabilir, önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Diliyorum.